Merhaba arkadaşlar. ABCD karesinin içerisinde bir P noktası alınmış. Ve buradaki oluşan DPA üçgeni ikizkenar bir üçgen. Açıları 15'er derece olarak verilmiş. Bizden alfa açısını istiyor. Evet, bu özel bir soru arkadaşlar. Ek çizim gerektiren bir soru. Burada 15 15 olan ikizkenar üçgene eşit olacak şekilde içeriden başka bir ikizkenar üçgen oluşturuyorum. Şöyle. 15 15 açılarımızı yazalım. Şuraya K noktası diyelim. Şimdi bu üçgenler birbirine eşit. Yani APD üçgeni eşittir DKC üçgenine. Ve K ile P'yi birleştirelim. Buradaki açımız 60 derece olacaktır. <clears throat> 60 derecelik üçgenimizde kenarlar birbirine eşit. Dolayısıyla taban açılarını bulduktan sonra üçgenimizin eşkenar üçgen olduğunu görürüz. Açıları 60'ar derece ve KP uzunluğu da diğer kenarlara eşit olmuş oluyor. Daha sonra arkadaşlar şurası 150 derece ve 360'tan 150 ile 60'ın toplamını çıkartırsak geriye 150 derece kalıyor. Ve burada da bir ikizkenar üçgenimiz mevcut. KPC üçgeninde taban açıları bulalım. Onlar da 15'er derece olacaktır. Böylece alfa açısı 15 artı 15 eşittir 30 derece olacaktır.